Almanak TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda 1985 yılında gerçekleşen önemli olayları hatırlatacağız. Başlayalım. 1 Ocak 1985 Katma değer vergisi yürürlüğe girdi. 10 Ocak 1985 TRT, anı, devrim, özgürlük gibi bazı kelimelerin kullanılmasına yasak getirdi. 13 Ocak 1985 Etiyopya'da bir yolcu treninin makinist hatası sebebiyle raydan çıkması sonucu 428 kişi hayatını kaybetti. 26 Şubat 1985 Berlin Film Festivali'nde Tarık Akan'ın oynadığı Pehlivan filmi jüri özel ödülünü aldı. 12 Mart 1985 Türkiye'nin Kanada Büyükelçisini basan 3 ASALA militanı 11 elçilik çalışanını rehin aldı. Büyükelçi Coşkun Kırca ikinci kattan atlarken yaralandı. 5 saat süren operasyon neticesinde teröristler yakalandı. Operasyon esnasında bir Kanadalı polis ise hayatını kaybetti.
Today I'm going to show you the Document Examiner, which is a utility for reading documentation online that we've developed.
15 Mart 1985 Dünyanın ilk .com'u olan Symbolics.com kuruldu. Böylece internette tam olarak kişiselleşti. 4 Nisan 1985 Balıkesir'de F-104 savaş uçağı eğitim uçuşu sırasında marangozlar sitesine düştü. 15 kişi hayatını kaybetti, 21 kişi ise yaralandı. 15 Nisan 1985 Güney Afrika'da farklı ırklardan bireyler arasında nikah yasağı sona erdi.
Made the decision to drop a damn bomb on my house. You ruined my life. At the bunker, they decided physically.
13 Mayıs 1985 Amerika Birleşik Devletleri Philadelphia'da polisin siyah hakları savunucusu bir gruba yaptığı baskın sırasında kullandığı patlayıcı madde yüzünden 5'i çocuk, 11 kişi hayatını kaybetti, 65 konut yanarak kullanılmaz hale geldi.
16 Mayıs 1985. Antarktika üzerinde ozon tabakasında bir delik bulunduğu kamuoyu ile paylaşıldı. 25 Mayıs 1985. Bangladeş'te kasırga yüzünden 10.000 insan hayatını kaybetti. 29 Mayıs 1985. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün inşaatı başladı. 29 Mayıs 1985. Juventus ve Liverpool arasında oynanacak Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası finali öncesinde İngiliz holiganların İtalyan taraftarlara saldırması sonucu meydana gelen izdihamda 39 kişi hayatını kaybetti. Bu facia Heysel Faciası adıyla geçti.
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc?
Je vous en prie,
Peut-être.
Je vous en prie, Excellence.
Amerika kadınlığını takdir ederim. Çünkü siyasi haklarını tamamen kazanmışlardır. Türk kadınları da şimdiye kadar aldıkları hakları ile iktifa etmeyeceklerdir.
8 Haziran 1985.
Her kadın da
Atatürk'ün manevi kızı, tarihçi ve sosyoloji profesörü Affet İnan hayatını kaybetti.
kazanacaklarına vardır.
14 Haziran 1985. Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg Schengen Anlaşması'nı imzaladılar. 15 Haziran 1985. Anime üzerine uzmanlaşmış olan film stüdyosu Studio Ghibli kuruldu.
17 Haziran 1985 Discovery Channel yayın hayatına başladı. 23 Haziran 1985 177 yolcusuyla birlikte Tokyo-Bangkok seferini yapmaya hazırlanan 301 sefer sayılı Air India uçağına ayrılıkçı Sih grubu Babbar Khalsa militanları tarafından yerleştirilmek istenen bomba, Narita Havalimanı'nda uçağa yüklenişi esnasında infilak etti. İki Japon yer hizmetleri görevlisi hayatını kaybetti, 4 kişi yaralandı. Olaydan 55 dakika sonra Montreal, Londra Delphi seferini yapmakta 182 sefer sayılı Air India uçağı, Babbar Khalsa militanları tarafından uçağa yerleştirilmiş olan bombanın İrlanda hava sahası üzerinde infilak etmesi sonucu Atlas Okyanusu'na düştü. Uçaktaki 329 kişiden kurtulan olmadı.
The Marshall Islands were the home of the U.S. atmospheric nuclear testing. And a group of people on Rongelap had been exposed to the biggest test of all, a bomb that was 1,000 times more powerful than Hiroshima.
10 Temmuz 1985 Greenpeace gemisi Rainbow Warrior, Fransız İstihbarat Teşkilatı DGSE tarafından Auckland limanında bombalanarak batırıldı. 19 Temmuz 1985 İtalya Tesero'da tasarım ve işletme hatası yüzünden bir barajın yıkılması sonucu 268 kişi hayatını kaybetti. 63 bina ve 8 köprü ise yıkıldı.
Two of the hottest new computers on the market are this 520 ST from Atari and the Amiga from Commodore.
23 Temmuz 1985 Commodore, Amiga bilgisayarını piyasaya sürdü. 29 Temmuz 1985 Yeşilköy Havaalanı'nın adı Atatürk Havalimanı olarak değiştirildi. 12 Ağustos 1985 Tokyo'dan Osaka'ya gitmekte olan 123 sefer sayılı Japan Airlines uçağı, 7 yıl önce aldığı bir hasarın prosedüre uygun olarak onarılmamış olması nedeniyle meydana gelen teknik arıza sonucu Takamahara Dağı'na çakıldı. 520 kişi hayatını kaybetti, 4 kişi sağ olarak kurtarıldı.
22 Ağustos 1985 Manchester Korfu seferini yapmaya hazırlanan 28 M sefer sayılı British Air Tours uçağı kalkışa hazırlandığı esnada motor arızası sebebiyle alev aldı. Uçaktaki 137 kişiden 55'i hayatını kaybetti. 1 Eylül 1985 1912 yılında Atlas Okyanusu'nda bir buzdağına çarparak batan Titanic'in enkazı, Amerikalı ve Fransız bilim adamlarının ortak çalışması sonucunda 3800 metre derinlikte bulundu. 13 Eylül 1985 Super Mario Bros. Nintendo tarafından piyasaya sürüldü.
T minus 12, 11, 10, have go for main engine start. T minus 6, we have main engine start. 4, 3, 2, 1, ignition and liftoff. Liftoff of Atlantis. A new orbiter joins the shuttle fleet and it has cleared the tower.
3 Ekim 1985 Uzay mekiği Atlantis ilk uçuşunu gerçekleştirdi.
1933 senesinin Ağustos ayında Recep Peker Bey beni Ankara'ya davet etti. Recep Peker Bey Halk Fırkası Umumi Katibi.
7 Ekim 1985 1904 yılında doğan Türk besteci, piyanist ve opera şefi Cemal Reşit Rey hayatını kaybetti.
Good evening. I'm Orson Welles. Tonight, broadcasting takes a giant leap backward.
10 Ekim 1985 Amerikalı ünlü yönetmen Orson Welles hayatını kaybetti.
In this age of living color and stereophonic sound, the television show Moonlighting is daring to be different.
19 Ekim 1985 Genel nüfus sayımı yapıldı. Türkiye'nin nüfusunun 51 milyon olduğu açıklandı. 13 Kasım 1985 Kolombiya'da bulunan Nevado del Ruiz yanardağının infilak etmesi ve ardından meydana gelen şiddetli lahar selinin Armero ve Chinchina kentleri vurması sonucu 23 bin kişi hayatını kaybetti. 20 Kasım 1985 Windows 1.0 Microsoft tarafından piyasaya sürüldü.
23 Kasım 1985 86 yolcusu ve 6 mürettebatıyla Atina-Kahire seferini yaparken 3 Ebu Nidal örgütü militanı tarafından kaçırılarak Malta'ya indirilen 648 sefer sayılı Egypt Air uçağında Mısırlı komandoların baskını sonucu çıkan çatışmada 60 kişi hayatını kaybetti. 27 Aralık 1985 Ebu Nidal örgütünün Roma ve Viyana'da havaalanlarına gerçekleştirdikleri saldırılarda 18 kişi hayatını kaybetti, 120 kişi yaralandı. Almanak TV bilginiz olsun diye 1985 yılının önemli olaylarından bazılarını bu videoda yayınladı. 1986 yılının Almanağında buluşmak üzere. Almanak TV, bilginiz olsun.